Her ne kadar suratım öyle demese de günaydın. Kemerini bağla, köye gidiyoruz. Suyumu unutmuşum. Karşıdaki bakkalın tozlu raflarından su almaya gidiyorum. Her ne kadar bu sanki bakkala değil de bakkalın evine gidiyormuşum gibi hissettirse de. Biraz uzaklara bakarak poz kesiyoruz. Kahve içmeler falan. Benim çalışkan köylüm hala uyanamadı. Dolayısıyla bana kitap okuma vakti. Neyse, bana da kahve içmek ve deşarj olmak için bir fırsat oluyor. Güzel bir sabah başlangıcı oluyor. Normalde bomboş evde vakit geçiren bir insan olsam sana buradaki yarım saat, bir saat kıymetli gelmez ama buradaki bir saat değerlendirilecek müthiş bir fırsat gibi geliyor bana. Acemi bir doktor olarak öğrenecek daha çok şeyim var. O yüzden boş vakitlerimde daha önceden not aldığım eksiklerimi tamamlamak için çalışıyorum. Kendime bir reçete rehberi oluşturmaya çalışıyorum. Ki bunu şu an tamamladım aslında. Hasta gördükçe bu reçeteleri daha da çeşitlendirmiştim. İşte her an başvurabileceğim bir rehber oluşturdum kendime. Gördüğünüz gibi burada bunun üzerine çalışıyorum. Bunun acemi doktorlukla alakası olmaya da bilir. Yani doktorsan her zaman gelişmeye ve öğrenmeye açık olmalısın. Çünkü her zaman farklı bir şeyle karşılaşabilirsin. Örneğin korona çıkmadan önce kimse koronayı bilmiyordu. O an çözüm üretmek zorundalardı. Bu o anki doktorların hiçbirinin kötü doktor olduğunu göstermez. Sorun çıktı ve onlar da bu sorun çıktıktan sonra buna bir çözüm geliştirdiler. Zaten her şeyi her an, her dakika anında güncel olarak bilemeyebilirsin. Önemli olan eksiklerini tamamlamaya gayret ediyor olman. Bu vicdani sorumluluğu taşıyor olman. Gördüğünüz gibi ben de taşıyorum.
Bu köyün horozu 11'de ötüyor.
Saat 11 geçmeye başladı ya, hastalar gelmeye başladı. Maksat saat 12'ye sarksın.
Dur bir bakayım, adını açayım. Bunlar mı yazılacak? Tamam, hadi geçmiş olsun. Merhaba, günaydın. Hoş buldum. Gel yanıma. Sen yanımda. Şadi, her şey sende güzel.
Hasta yokken doktorunuzun odada ne yaptığını merak ediyorsanız Şadi gözlerini alev gibi söylüyor olabilir.
Calpol Dolven kullanabiliyor mu? Tamam. Calpol Dolven, İbramin, bir de burun spreyi yazdım. Yok. Bu bakteriyel değil, viral enfeksiyon. Böyle bir ay kadar öksürüğü falan olabilir. Korkmayın. Yine de ateşi olursa 38'in üstüne çıkmasını istemiyoruz. Calpol Dolven'i 4 saat arayla değişimli verin. Kullanmanıza rağmen 38'in üstüne çıkarsa da soğuk uygulama. Bu iki ilaç artık yokmuş. Sana ben başka bir D vitamini yazmıştım zaten. Sen onu almışsın. Onu geri mi saldın? Bir daha yazayım mı? Bundan yok. Başka bir tane istiyorsan yazayım. <laughs> Bunlar kaç paraya alıyordun ki? Hı, tamam. Ben sana yeni ilaç yazdım, onları alırsın, tamam mı?
Alo. Buyurun. Hı hı, burası.
Şu telefonun çalmasından nefret ediyorum.
Tamam, buraya gelin yazalım.
Yine ahlaksız tekliflerde bulunuluyor.
Bu iyileşene kadar, açık yara kapanana kadar o kremleri birlikte sür. Madekasol yazanı açık yara kapandıktan sonra sür, tamam mı? Madekasolü iz geçsin diye süreceksin.
Hava durumu. Akşam tekvandoya geliyorum. Gördüğünüz gibi günün en mutlu anı.